Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte denemediğimiz abur cuburları
Part 2'sini çekiyoruz.
Evet, şimdi ilk abur cuburumuzu açmaya geç. İlk önce bunu açıyoruz. Adı da Ops Citrus diye bir paket varmış. Yeşil limonlu. Açalım. Al. Ve yanımda gene kuzenim var.
Bu ne be, küçücük.
Böyle. Şimdi deniyoruz.
3, 2, 1.
3, 2, 1. Nasıl? Onda kaç?
6.
Ben de onda 5 veriyorum. Toplam 11 Aldı.
11.
Şimdi de diğer abur cuburumuza geçelim.
Şimdi
Ve şimdi de Ops diye bir cipsi deniyoruz. Açalım. Şekli de böyle bir şey.
Ne bu?
3, 2, 1. Onda 8.
Beğendin mi?
Beğendim. Ama biraz da kötüydü.
4.
Onda 4 ve 8'de 4 10, 12 eder. Evet. Şimdi diğer abur cubumuza geçelim. Ve şimdi de çikolatalar kaldı. İlk önce şunu deneyelim. Bunu açalım. Böyle bir şey.
Oy.
Böyle tane tane.
Tane.
Al.
Kıtır kıtır.
3, 2, 1.
10.
10. 10'da 10. Ve toplam 20 puan. Ve diğer abur cubumuza geçelim. Ve şimdi de bu çikolatamızı deniyoruz.
Bu çikolatamızı
Böyle bir şey. Hunter diye bir çikolata.
Snickers'a
Snickers'a benziyor.
Açması da biraz zormuş. Şöyle açalım.
İnşallah güzel.
Ve şimdi de bunu deneyeceğiz. Al bunu erimiş sıcaktan. Havalar da çok sıcak oldu. İki parçaymış. Şöyle bir tadayım.
Nasıl?
Ballı, fındıklı çikolata.
Güzel.
Onda 5.
8. 8.
Ve toplam 13 oldu ve diğerisine geçelim. Ve son iki tane ürünümüz kaldı. Ve şimdi de bu Bounty'ye benzeyen çikolatamızı deniyoruz. Hindistan cevizli. Açamadım ya ellerim. Ve şimdi de çikolatamızı açtık.
Yarı. Yarı.
Ortadan bölükmüş zaten.
Sana.
3,
2,
Böyle bir şey içi.
3, 2, 1.
Onda 8.
7.
Ve cevap 15 oluyor toplam. Şimdi diğer avucumuza geçelim. Ve son ürünümüze geçtik. Bu da Kinder Sürpriz yumurtaya benzeyen bir şeymiş böyle. Şimdi bunu açalım. Ve içi de böyle çıktı, açtık. Bakayım, burada herhalde çikolata var.
Herhalde. Ben de diğerini açayım bari.
Orada da oyuncak vardır. Oyuncağı yapıp da göstereceğiz. İçinde de açtık şu anda. İçinde tane tane şeyler var.
Ellerim çikolatalı.
Tamam, onu boş ver sonra. Oo, içi böyle bir şey. Deneyelim.
Ne lan bu?
Bilmiyorum.
Aa, çikolatalı.
3, 2, 1.
Kaşık yok muydu?
Kaşıksız bir şey bu. Bakayım.
Kaşıklı. Ben denemiştim bunu. Aç be.
Ve oyuncağı da açtık. İçinden Böyle ıslık çıktı.
Kaşık çıktı.
Bize abone olmayı
ve like atmayı unutmayın.